Edremit Belediye Başkanımızı şeyde dinledik. Ekol TV'de bir yayına katılmış. Yayında tabii Zoom yoluyla yayın yapılmış. Kendisini dinledik. Gayet sakin Mehmet Ertaş Başkan. Hiç paniği de yok maşallah. Gayet yerinde. Zaten 3 tane 4 tane şey ezberlemiş. Bunları ulusal kanal olan Ekol TV'de bir Edremit Belediye Başkanı'nın söylediği cümleleri, sorulan sorulara verdiği cevaplara baktığım zaman samimiyetimle söylüyorum. Edremit gibi gözde bir yerin belediye başkanının hiçbir vizyon, ufku olmadan sadece bir çay bahçesini Çanakkale'ye götürdükleri Edremitli vatandaşları, yani otobüslerle götürüp de Çanakkale'ye gösterdikleri Edremitli vatandaşları, onun dışında itibar kaybını çok üstüne basarak söylüyor. Ben dilerdim ki hadi bizim Körfezimizdeki haberlere işte sağ taraftaki şeyde görüyoruz. Kalıp da var orada. Ekol TV'nin sunucusuyla Mehmet Ertaş arasında da bir kalıp var. O kalıp ne biliyor musunuz? Orası kocaman Edremit Belediyesi'nin övünebileceği kent lokantasının kolonları dikilmiş 2 seneden beri. Ama pompayı kaldırmışlar galiba. 2 yıldır pompa dikiliyor. Şimdi bakın burada Ekol TV'nin programcısı soruyor. Mehmet Başkan'ın verdiği cevaplara bakar mısınız? Ben hatırlatayım. Çok da rahat yani, böyle hiç paniklemeden söylüyor. Diyor ki Sayın Başkan, ben diyor Edremit Belediyesi itibarsızlaşmıştı, itibarı kalmamıştı. Ben Edremit Belediyesi'ne itibar kazandırdım diyor. Edremit Belediyesi'ne kazandırdığı itibarların ismini saymakta zorlanıyor çünkü bir itibar kazandırmadı. Edremit ne itibarını kaybetmiştir ne de Edremit Belediyesi itibar kaybını yaşamamıştır Sayın Başkan. Edremit yine sizin Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği bir önceki, senden önceki belediye başkanının yapamadıklarını, Edremit Belediye Başkanısınız ya, Edremit'i itibarsızlaştırana kadar, Edremit'in itibar kaybını Ekol TV'lerde, ulusal kanallarda sergileyene kadar sizden önceki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının adını ve CHP'den olduğunu söylesenize. Yoksa 1,5 yıl önce Edremit'i 5 yıl boyunca AK Parti'nin ya da MHP'nin belediye başkanları mı yönetti? Sonra siz Edremit Belediyesi'nin itibar kaybettiğini söyleyerek kendinize itibar sağladığınızı düşünüyorsunuz. Siz toplumun huzurunda 86 milyon huzurunda Ekol TV'yi 10 milyon, 5 milyon, 3 milyon insan dahi seyrediyorsa ekranda, ekranın sunucusuna itibarı kaybolmuş bir belediyeye itibar kazandırdım diyerek siz Edremit Belediyesi'ne iyilik yaptığınızı sanıyorsunuz. Edremit Belediyesi'nin itibarı da asla kaybolmamıştır. Edremit Belediyesi'nin itibarını sizin gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin vizyonsuz, ufuksuz belediye başkanları kendi itibarsızlıklarını Edremit'in itibarsızlaştırdığıyla özdeşleştirip de topluma yansıtıyorsunuz. Sizin bizim ya da sizin bizim gibilerimizin haddine mi Edremit Belediyesi'nin itibarını kaybettirmesi?